Yasin. Yasin. Zaten kısa bir şey biliyorsunuz. Yasin. Yasin. Şimdi buraya bir kere tekrardan bakalım. Evet, bir kere daha. Evet. Yasin. Gelelim sıradaki ayetimize. <clears throat> Vel Kur'anil Hakim. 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 Şimdi bu ayeti tekrardan bakalım bir kere. Evet, bir kere daha inşallah. Vel Kur'anil Hakim. Gelelim bir sonraki ayetimize. İnneke leminel murselin. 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 Evet, yine bu ayeti bir kere tekrardan bakalım. Evet, bir kere daha inşallah. İnneke leminel murselin. Geldik dördüncü ayetimize. Ala sıratin müstakim. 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 Şimdi bu ayeti bir kere tekrardan bakalım. Evet, çok güzel. Bir kere daha inşallah tekrar edelim. Ala sıratin müstakim. Geldik 5. ayetimize.
Tenzilel azizir rahim. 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 Evet, yine bu ayeti bir kere tekrardan bakalım. Evet. Çok güzel, bir kere daha tekrar edelim inşallah. Tenzilel azizir rahim. Evet, şimdi 5 ayeti bitirdik arkadaşlar. Şimdi ben baştan buraya kadar olan kısmı bütün olarak bir kere okuyacağım inşallah. Siz de benimle tekrar etmeye çalışın ve bu sayede hatalarımız var mı yok mu da anlamış olun. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil Hakim. İnneke leminel murselin. Ala sıratin müstakim. Tenzilel azizir rahim. Devam ediyoruz. Biraz uzun bir ayet. لِتُنْذِرَ قَوْمًا مَا أُنْذِرَ آبَاؤُهُمْ فَهُمْ غَافِلُونَ. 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 Evet, yine bu ayeti bir kere tekrardan bakalım. Evet, çok güzel, bir kere daha inşallah tekrar edelim.
لِتُنْذِرَ قَوْمًا مَا أُنْذِرَ آبَاؤُهُمْ فَهُمْ غَافِلُونَ. Geldik sıradaki ayetimize. Yine uzun bir ayet. لَقَدْ حَقَّ الْقَوْلُ عَلَى أَكْثَرِهِمْ فَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ. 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 Şimdi bu ayeti yine bir kere tekrar edin bakalım. Evet, çok güzel, bir kere daha tekrar edelim inşallah. لَقَدْ حَقَّ الْقَوْلُ عَلَى أَكْثَرِهِمْ فَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ. Geldik bu kısmın son ayetine. İnna cealna fi a'naqihim aglalan fehiye ilel ezgani fehum mugmahun. Uzun bir ayet, o yüzden ben de tekrar etmeye çalışın. İnna cealna fi a'naqihim aglalan fehiye ilel ezgani fehum mugmahun. İnna cealna fi a'naqihim aglalan fehiye ilel ezgani fehum mugmahun. İnna cealna fi a'naqihim aglalan fehiye ilel ezgani fehum mugmahun.
İnna cealna fi a'nâgihim aghlâlen fehiye ilel ezgâni fehum mugmahun. İnna cealna fi a'nâgihim aghlâlen fehiye ilel ezgâni fehum mugmahun. Evet, yine bu ayeti bir kere tekrar edelim bakalım. Evet, çok güzel, bir kere daha tekrar edelim inşallah. İnna cealna fi a'nâgihim aghlâlen fehiye ilel ezgâni fehum mugmahun. Evet değerli dostlar, bu şekilde inşallah Yasin'in ilk 8 ayetini ezberlemiş olduk. Şimdi ben bu kısmı bütün olarak iki kere arka arkaya okumaya inşallah çalışacağım. Siz de benimle beraber tekrar etmeye gayret gösterin ve bu sayede nerede hatamız var, nereyi tam ezberlemedik, bunu da bu şekilde inşallah anlamış olalım. Evet, başlayalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil Hakim. İnneke leminel murselin. Ala sıratin müstakim. Tenzilel azizir rahim. لِتُنذِرَ قَوْمًا مَا أُنذِرَ آبَاؤُهُمْ فَهُمْ غَافِلُونَ. لَقَدْ حَقَّ الْقَوْلُ عَلَى أَكْثَرِهِمْ فَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ. İnna cealna fi a'nâgihim aghlâlen fehiye ilel ezgâni fehum mugmahun. Evet, şimdi inşallah bir kere daha okuyoruz ve yine aynı şekilde benimle beraber tekrar etmeye gayret gösteriyorsun. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil Hakim. İnneke leminel murselin. Ala sıratin müstakim. Tenzilel azizir rahim. لِتُنذِرَ قَوْمًا مَا أُنذِرَ آبَاؤُهُمْ فَهُمْ غَافِلُونَ. لَقَدْ حَقَّ الْقَوْلُ عَلَى أَكْثَرِهِمْ فَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ. İnna cealna fi a'nâgihim aghlâlen fehiye ilel ezgâni fehum mugmahun. Sadakallahul azim.
Evet değerli dostlarım, bu şekilde inşallah Yasin'in birinci sayfasının ilk bölümünü, ilk 8 ayetini ezberlemiş olduk. İnşallah buraya gelen herkes bu 8 ayeti kolay bir şekilde ezberlemeyi başarmıştır. Hata olanlar varsa da dediğim gibi inşallah o kısma gitsinler ve o hatalarını da düzeltip bu 2-8 ayette güzel bir şekilde okumuş, ezberlemiş olsunlar. Videomuzu bitirmeden önce arkadaşlar lütfen sizden ricam, videomuzu lütfen beğenirseniz, kanalımıza abone olursanız ve yorumlar yaparsanız çok seviniriz. Ve sizden ricam lütfen videolarımı tüm sosyal medyada paylaşın ve bu sayede tüm dostlarımız, arkadaşlarımız da bunlardan istifade etsinler. Bir sonraki videomuzda inşallah tekrar görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.